Ceyizci Esma YouTube kanalıma hoş geldiniz, hoş sefa getirdiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle sayfamda çok izlenen, beğeni alan, gözlerinizi kamaştıran, siparişlerinize sipariş katan gerçekten çok şık düz yazmalarda ve desenli yazmalarda kullanılabilecek kum boncuklu, kristal boncuklu çok güzel bir yazma modelimle geldim. Aşağıdaki sayfa videolarımda yapım aşamaları vardı, paylaşmıştım. Ama köşeleri nasıl muntazam bir şekilde döndüğümü ve e, bitiş yerini soran, birleştirme yerini soran arkadaşlarımız olmuş. Onları bilgilendirme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Çalışmamızı başlamadan önce kanalım yeni olduğu için desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Kanalım tamamen ücretsizdir. Zil butonunu aktif hale getirip bildirimlerinden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beni izleyip bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ve de bu şık, bu harika modelin püf noktalarına başlayalım. Evet, benim siparişimdi. Ben yazmamı kurmuştum, hazırlamıştım. Birleştirme ve bitiş yerinde göstermek için bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Modelimize ilk başlangıç yeri aşağıdaki videolarımda, videomda var. Oradan bakarak modele başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde e, modeli kendim çıkarttım. Bana gönderilen bir modeldi. Bu şekilde benim daha kolayıma geldi. Siz de kendi yöntemlerinizi geliştirebilirsiniz. Ben fikir amaçlı sizlere göstermek istiyorum. E, hem de burada makas. Başlarken ilmeğimizi sabitliyoruz. dört tane zürafa atlayıp bir köprü oluşturuyoruz. Köprü oluşturduktan sonra yazmamızı çeviriyorum. Çok şık bittiği zaman Çok güzel. Kristal boncuklarla çok yakışan bir saksı mavisine yazma modeli. Evet, bir tane boncuk aldım ve de hazırlamış olduğumuz köprüye sabitledim. Çok sıkı olmasın. Şimdi ikinci boncuğumu alıyorum. Tekrardan bir boncuklu zürafa daha yapıyorum. Zürafalarınızı çok sıkmayın. Üst sırada tekrar üzerine bir zemin hazırlayacağımız için zor olabilir. Tekrar üçüncü zürafamı da, boncuklu zürafamı hazırladım ve yazmamı çeviriyorum. Siz eliniz nasıl alıştıysa o şekilde de çalışmaya devam edebilirsiniz. Bugün de hava çok kapalı ve yağmur olduğu için bir açılıp bir kapalıyor. Rengi de tam net çıkmamış olabilir. Şimdi hemen e, ya boncuğumu sol tarafa kaydırıyorum ve arasından bir tane boş zürafa hazırladım. Her bir boncuğumu şimdi sol tarafa kaydırıyorum. İpi nasıl değiştirdiğimi soran arkadaşlarımız olmuş. Evet. Şimdi burada ip değiştireceğim. İpim hem küçüldü hem de yıprandığı için ipimi değiştiriyorum. Şimdi iğneme ipimi taktıktan sonra bu şekilde ipimi buraya çakmak kullanmadan, gizleyerekten, kirli görüntü olmadan ipinizi değiştirebilirsiniz. Bakın buraya ilmeğimi sabitledim. Buradaki iplerimi şimdilik kesmeyeceğim. Ve yazmamı çevirdim. Hemen bir tane kum boncuğum, kristal boncuğumdan alıyorum. Ve parmağımla ipimi boncuklarımın üzerine yatırdım. Ve de diğer alt zeminde hazırlamış olduğumuz boş zürafanın içinden bir boncuklu zürafa hazırlıyorum. Bakın, bu ipleri arada yürüteceğiz. Yürüteceğimiz için ip kirliliği görüntüsü olmayacak. Tekrar bir tane daha boncuk alıyorum.
Ben bu şekilde çalışmayı uygun gördüm. Gözüme daha görsel hitap etti. Siz nasıl arzu ediyorsanız ona göre çalışın. Soran arkadaşlarımıza ben bir fikir olarak nasıl çalıştığımı göstermek istedim. Tekrar. Evet, şimdi burada iplerimizin hepsini kesebiliriz. Kökünden keselim. Bakın hiçbir şekilde ip kirliliği görüntüsü olmadı. Şimdi devam ediyorum çalışmama. Yapmış olduğumuz boncukların üzerine tekrardan zürafalı bir zemin hazırlıyorum. Bir üstte boncuklar dizebilmem için. Boncuğumu sol tarafa kaydırıyorum. Çok sıkı yapmayın, çok da gevşek yapmayın. Boncuklarınızın arasında çok mesafe olur ve hoş durmaz. Tekrar yazmamı çeviriyorum. Ve de tekrar üzerine kum boncuklarımı diziyorum. Evet, üç sıra boncuklarımı dizdim aynı işlemleri uygulayarak. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört tane boş zürafa atladım. Köprümü oluşturdum. Mesafemi ayarladım. Bakın bu şekilde. Tekrar çeviriyorum. Biraz önce yapmış olduğumuz boncukları aynı şekilde dizelim. Ben köşeleri geldiğim zaman size tekrar yapılışını göstereyim.
Evet, ben arada dörder tane zürafa atlayaraktan boncuklarımı dizdim. Şimdi en sona geldim. Almış olduğunuz zürafanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre bu sayı değişebilir. iki de kalabilir burada, üç de kalabilir. Ama tam köşeye geldiğim zaman bakıyorum, sayıyorum. Bir, iki tane zürafam kalmış. dört tane atlamıyorum burada. Hemen ikinci zürafama köprümü hazırlıyorum. O zaman herhangi bir gerdirme olmuyor. Daha düzgün bir köşe oluyor dönerken. Şimdi buraya tekrar hazırlayacağız. Boncuklarımızı dizeceğiz. Tekrar zeminde yine bir tane zürafa atlayıp ikincisine boncuklarımızı dizeceğiz. Şimdi ben burayı tamamlayayım. Videomuz çok uzun olmasın. Bakın sadece bir tane boş zürafa atladım. Tam köşeye ilmeğimi sabitledim. Şimdi üzerine boncuklarımı dizeceğim. Tam ortadaki boncuklarımı da dizdim. Şimdi bu tarafında germemesi için burada bir tane zürafa bıraktığım için burada da hemen bir tane boş zürafa atlıyorum. İkincisine köprümü hazırlıyorum. Bakın bu şekilde olacak. Buraya da boncuklarımı diziyorum. Köşeleri dönmeyi tamamladım. Birer tane atlayaraktan bakın çok düzgün bir şekilde germeden hazırladım. Şimdi artık bitiş noktasını göstermek istiyorum. Önce burada ilk başlarken köprümüzle başlamıştık. Orayı ben e, bu şekilde senelerdir e, yaparaktan elim bu şekilde alıştı. Böyle daha düzgün durduğuna inandım. Sizlere de bunu göstermek istiyorum. Şimdi orayı kestikten sonra en son zaten mutlaka çakmakla birleştirme noktasını yakalım. Ne kadar da olsa sağlam ilmek de atsak kum boncuklu oyalar zamanla kendini bırakabilir. Tekrardan zeminimize bir, iki, üç, dört tane zürafamı atlıyorum. Köprümü oluşturuyorum. Ve de son boncuklu taş, buraya buna ben boncuklu taşlarım diyorum. Onları hazırlıyorum ve de üst sırayı giderken burayı birleştireceğiz. Son boncuklarımı da dizdikten sonra bakın en başta başladığımız köşeden Birleştiriyoruz. Mesafesini ayarlayalım. Bakın bu şekilde sıkıca çektim. Burayı mutlaka dediğim gibi çakmakla yakın. Şimdi de üst sırasını göstereyim. Üst sırasında devam ediyorum ben. Bitişini göstermek istedim. Her bir yapmış olduğumuz boncuklu zürafaların üzerindeki boş yerlere bakın. Buradaki kutucuklara boş zürafalar yapıyorum. Ortasına geldim. Ve de burada ben biraz e, kiprikleri büyük yapıyorum bu modelde. Bir tık büyük yapın, daha güzel duruyor. Parmağımla bastırdım, kipriğimi düzelttim. üç tane aynı yere kiprik hazırlıyorum. Birleştirme noktasını çok soran hanımlar oldu, arkadaşlarımız oldu. O yüzden ben de bu videoyu sizler için hazırladım. İnşallah verimli olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sayfamda çok beğenilen ve çok sipariş aldığım modellerden bir tanesi. Evet, sona geldim. Evet, sonda da ortada yapıyorum. Birleştiriyorum. Bakın, burayı çakmakla yaktığınız zaman o ip kirli görüntüsü gidecek. Kestim. Birleştirdim. Köşeleri de düzgün bir şekilde hazırladık. Sizlere görsel şık bir sunumla veda edelim. Ve de yazmada bitmiş hali. Şu güzelliğe bakar mısınız? Renk harika. Modelimiz çok zarif, çok güzel. Evet, köşelerde çok muntazam bir şekilde çalışabileceğiniz modellerden bir tanesi. Severek çalışırsınız. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum.
Beni izleyip bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.